I am Chris. But you. Sana hastayım abla. Ben de sana hastayım aşkım. Elif kolay gelsin. Zeytin mi yıkama? Yıkamıyor musunuz? Zeytini yıkamıyoruz. Elif zeytini yıkamıyor. Su değdirmiyor zeytine. Su değdirmeden kurulacakmış. Aşkın abla ben like attım, aboneyim. Abonelere özel yap Tülay. Ha, öyle yapmadım vallahi. Yapmadım Semra hiç. Aklıma gelmedi öyle bir şey yapmak ya. Yavuz hoş geldin. Kolay gelsin. Canım kolay gelsin. Canım sağ ol. Ne bu samimiyet Yavuz? Nereden tanışıyoruz? Düşmanlar çatlasın düşmanlarımız Suat. Çatlasın çatır çatır orta yerinden. Abla çilekli süt içeceğim ben şimdi kahve yerine. İç kız. Yarasın şifa olsun inşallah. Abla abone modunu al. Kimin kimin modunu alayım söyle. Mehmet kimin modunu alayım söyle. Asrayım. Merhabalar merhaba. Ama zehirli değil mi ki? O abla zarar vermiyor mu? Yok yok değil, zehirli değil. Herkese üç kere tıklasın. Herkes ekrana üç kere tıklasın. Aboneler özel yaptığında abone olup gelirler. Modu öyle verebilirsin. He, öyle mi yapalım diyorsun? Evet, yenilebilen bir şey. Herkes ek- ekrana üç kere tıklayınca ne olacak? Azeriler için bir kalp isterim abla. Azerilere bir kalp gelsin. Azeriler değil, Azerbaycanlılar. Hmm. He, abone moduna al. Ha, okudum. Anladım. Okuduğumu anladım şimdi. Ablam beddua edin mi? Kime edeceksin Harley? Şimdi işim bitince yaparım o işi. Yarın akşama yaparım. Olmaz mı? Abla ben vallahi aboneyim. Yemin etmene gerek yok. Beddua demeyin aman. Aman. Agos agos. İki karı bakamadım. <laughs> Aman Aguş canım Aguş, iki karı aldın bakamadın. Berduş. <laughs> Suat. Lapseki çeşmesini mi çalıyorsun Suat? Al bakalım kimler buraya abone. Ha, öyle anlaşılır mı Semra? Aa, ana demeyin öyle. Şimdi yıkar ellerimi girişirim bak. Kız nasıl oluyor?
Anam Sıla senden korkulur. Kız anlatın bana nasıl oluyor? Kimler abone? Bakalım Mehmet nasıl oluyor söyle. Abla ben sınava girerken dua çıkarken beddua. <laughs> E olur öyle sınavlarda tabii öyle. Herkes gelir aboneyim diye yazar. Yazıyorlar valla. Yapıyorlar öyle Semra. Dur şimdi. Canlıdayken olur mu Semra? Canlıdayken olur mu? Gördün mü beni? Gör beni. Önce şu şeyi yapalım dur. Dur şimdi bakayım. Altta işaret var. Nasıl işaret var? Artı işareti var ama. Oy. Hadi söyleyin nasıl işaret var? Bak kaçan oldu. Kimler kaçtı? Sol altta. Sakin su.